Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Hexxit'e devam ediyoruz. Değil mi abi?
Evet abi.
Şimdi Can abi nerede kalmıştık ne?
Biz bu gemiyi fethettik. Burayı fethettik. Burası artık bizim.
Evet.
Buraya şöyle
İşaret. İyi.
kalemiz.
Kalem.
Kalemiz diye işaretledim ben burayı da.
Tamam.
Şimdi farklı yerleri fethetmek için harekete geçeceğim.
Gidiyoruz.
Burada ne var? Buraya bir gidelim.
Tamam.
Şöyle.
Biraz kuleye mi gitsek?
Kesinlikle orada da kule var bak.
Orayı mı işaretledin abi?
Evet abi.
Tamam. Acıkırsak da Golden Apple'ımız var arkadaşlar.
Evet. Bu, bu, bu survival biraz böyle eğlencesine oldu tamamen.
Hı hı. Ay, uçabilsek de oraya
Bir dakika, bir de şey yanımıza bir tane böyle canavar gibi bir şey alalım.
ne alalım?
Ee, Diamond. Neyse, buradan kendimiz bulmamız lazım.
Diamond set mi?
Hayır aşkım.
Ha?
Yok, ondan değil.
Kılıç herhalde.
Balta, ay. Kazma.
Çok yeni kazmalar var arkadaşlar.
Evet.
Bu bir... Uy abi.
Bunlar ot Zeynep. Bunlar zaten tek yiyorlar. Şimdi göreceğiz kazmamız güçlü mü değil mi? Özellikleri yazmıyor ya. Keşke yazsa.
Ay cana bataklık ya. <laughs> Abi sesi nasıl öyle onun? Dönüşümü geldi mi?
Bu dönüşüm yok ki bu modda. Şimdi o kaleyi biraz fethedelim he.
Evet edelim.
Yok edelim o kaleyi.
Ben kalemi. Şimdi biraz bakalım.
Selamlar efendiler.
Selam. Kazmamızı deneyelim.
İyiyiz. Çok da yavaş değil.
Ama biraz da yavaş kazıyor. Diğer kazma herhalde daha hızlı kazıyordu. Gibi.
Hiçbirine ihtiyacım yok. Let's go. Let's go.
Go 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 go.
Ulan tüt tüt.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz mu Can abi ne dediğini? <laughs> Çok komikti.
Bu ne?
Cihan abi de fark ettim, dıt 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 sesler geliyor.
Kalpler fa- Olo olo olo.
Oo.
Bura!
Ya. Yo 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 yo.
Zehirlendik moruk. Ama ölmem. Ölersem de bir daha gelirim.
Yani.
Şu can doldururum, bir daha gideceğim.
Nereden vuruyor? Bak.
Ha, buraya gelmiş kerata.
Hey.
Lan.
Niye vuramıyor?
Aa. Bakta kaldık kerata.
Yaratık bakta kaldı. Vuramıyoruz.
Heh, düzeldi.
Yoyut, yoyut. Cihan abi yaratık öldürünce o sesler geliyor. Fark ettin mi?
Hayır, yaratık öldürünce değil. Bunlar zehirli örümcekler. Zehir veriyorlar bize.
Ah, canımız çok gidiyor. Ah, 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 ah diye gidiyor. Cihan abi canımız gitti. Bizim niye canımız hala full?
Ne bileyim abi.
Kalbimiz var. Cihan abi bu arada biz kaç tane kalp aldık? Hala bir tane oluyor. Ne? Cihan abi diğer zombiye de vur. Oradan gelecek. Dedim ve de. Ya bak zehirlendik gene. Çok hızlı doluyor canımız. Söyleyeyim bak.
Vuru vuru.
Orada ne?
Aha.
No.
Totomu yiyor benim.
<laughs>
Allah Allah.
Ne oldu?
Tam keseceğim yeri kafama atlıyor hoca. Bak bak bak. Terbiyesize bak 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 bak.
Burada. Ya canım biz şunu öldürsek bence öldürelim. Sen ne yapıyorsun? Cihan abi bir şey sordum. Gene baktım kaldı.
Bakta kalmadık da öleceğiz moruk, kaçmamız lazım. Oğlum bunlar o geri ne yapıyorlar oğlum bunlar böyle? Allah Allah.
Allah. <laughs> Arkadaşlar.
Şunu şöyle yemek istiyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar ben gülmekten öldüm. Yani şu anda arkadaşlar gülmekten öldüm.
Ulan kim vuruyor oğlum onu?
<laughs> Ay.
Ulan vurma vurma.
<laughs> Ay.
Gelir misin buraya canım benim? Bak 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 bak. Baba baba ortada maymun ettiler beni. Ulan bir vuruyor bir vuruyor. Şu şerefsizi öldürebilsem ölmüyor ki, canı gitmiyor. Ha? Bak ölmüyor, canı gitmiyor. Bak bak bak.
Aşağı atamıyor muyuz?
Hacı ben bir kaçıyorum. Götüm götüm kaçacağım buna.
<laughs>
Yuuu.
Golden Apple yiyelim. Golden.
Bir daha gideceğim oraya ben. Elmamız da bitti, ne yesek? Şundan bir tane yok, bundan bir tane katlayak. Geri gideceğim onları. Ne yok edeceğim.
Hadi.